Arkadaşlar bugün sizlerle bu oynayacağız da ben <coughs> bir oyun aradım online olan ama <coughs> bulamadım. Siz yorumlara yazarsınız olur mu diye soracağım şimdi. Tabi hemen arıyorum burada. İnşallah sorarsınız arkadaşlar, çünkü bulup da size oyun sizlerde tabi var. Aslında görebiliyorum arkadaşlar. Yorum bana mesaj olarak geliyor arkadaşlar. Siz söyleyin ama ben cevap veremiyorum. O yüzden söyleyeyim yani arkadaşlar. O ismi ne demiş Berk kardeşimiz. GMS Das'la. O yükleyemiyor biliyorsunuz. Ah, sıkıştık. O şarkısı değişiyor. Security var ya, kralım security. Ben zaten 87, 80, 94 şarjı var. Zaten arkadaşlar biraz 10 dakika falan çekeriz. 3 dakika bana biraz az geliyor. O yüzden arkadaşlar biraz 5-6 dakika çekeriz arkadaşlar. Neden? Çünkü sonra şuraya geldi oluyor. Yani tabletin kartı mı bilmem ne. İşte orada olduğunda ben video çekemiyorum arkadaşlar. O videoları hafızamdan siliyorum. Ama sizden gidebiliyor ara sıra biliyorum. Bir video gitmiş, silinmiş o video. İnşallah Minecraft bir bölüm ev yaptıktır bu. Geometrik derslerden birisi için sorun yok yani. Zaten o oyunu biliyorsunuz siz. Arıyorum, siz söylerseniz olur mu arkadaşlar? İndiririm, oynarım sizlerle. Siz de indirirsiniz. Mesela şimdi Mert arkadaşımız dedi. Şöyle bir oyun indirim, yine kaos falan filan. İndiriyorum, Mert arkadaşımızla oynuyoruz. Sonra siz de indiriyorsunuz, oynuyoruz. Öyle ben filan filan oynayabiliriz arkadaşlar istiyorsanız. Ama istemeyen indirmesin yani. Ben PvP diyorum. Online oyunlara çok aram var arkadaşlar. O yüzden söyleyeyim yani size. Şimdi oyunlar falan indiririm yani. Ha? Hatta video çekiyorum lütfen. Birazdan biter. Minecraft güncelleniyor mu? Ki. Cidden mi? Gelmiş mi? Arkadaşlar bu arada kardeşimden ha, tamam.
1.4 gelmiş mi diye bakın şu an.
Ve bak güncelle.
Aa, gelmiş. Vallahi da gelmiş arkadaşlar. Bir dakika, videoyu durduruyorum bak. Arkadaşlar Minecraft gelmiş bakın. İnşallah o şeydir. Bakalım arkadaşlar. Şimdi fragmanına bakıyoruz.
Arkadaşlar bir ses geliyorsa bizim yanımızda soba var.
2003 diyor. Evet o.
Onu söyleyelim de klima da çalışıyor da.
Alp'ten hemen bakacağız şimdi arkadaşlar. Aa, bana da indi. Abi şimdi oynayacağız arkadaşlar.
Aç diyoruz beyler ve 14.0 o bizim oluyor ama şu an dondu benim şeyim. Hemen çıkıp gerek.
Raport diyor, evet. Bu hangi bir abi?
Minecraft. Ooo motherfucker.
Küfür.
Ah, giremedik.
Ben giriyorum.
Yine dondu.
Aa, bana çöküyor. Ne diyor?
Mesela bokta değişmeyin mi?
Later.
Çok çöküyor. Niye ışıklar ama girdiremiyor. Rapor yazalım.
Ben belki giriyor vallahi şu an.
Abi Allah'ını seveyim.
Aha giriyor beyler. Yo.
Allah'ını seveyim.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bugünlük
Allah'ını seveyim.
arkadaşlar hiçbir şey değişmiş Minecraft'ta. Gördüğünüz gibi şu an Crystal Level açtım ve hiçbir şey değişmemiş. Hiç gelmemiş. Ve arkadaşlar Hunger Games şu an gösteriyorum arkadaşlar size Hunger Games'i. O değil ve 0 1.4 olduğunu görün. 1.41. Ve bakacağız şimdi. İndirdim. Gene oluyor mu? Hayır. Ve bunda giremiyorsunuz arkadaşlar. Bir sorun var. O yüzden Block Launcher'ı ya da indir arkadaşlar. Block Launcher'dan rahatça girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu an rahatça giriyorum Block Launcher'dan. Gördüğünüz gibi. Ama hiçbir level'a giremiyorum çünkü 0.4. Aa, girdim valla. Evet, girebiliyormuşuz. Berk var bir tane, gördüm onu. Şuna bakıyoruz. Ona bence gidemeyiz. Evet, biraz kasıyor ona girersek. Evet, yok girilmiyor. O çünkü 1.4 arkadaşlar.
Arkadaşlar
1.4'te ne oluyor? Biliyor musun? 1.4'te arkadaşlar şuraya bir tane dünya geliyor ve arkadaşlarınızla uzaktan oynayabiliyorsunuz. Yazışarak arkadaşlarınız diyorsunuz. Şu an ne yapıyorsun diyor. Mesela o atıyor.
bak yeni versiyon çıkmış.
Level açabiliyor. Hadi.
Yeni versiyon 1.1.
Tabii ki.
Şu an ben okuyorum Arslan'a 0 1 32 böyle böyle diğer versiyon 1.0 şimdi 1.2 oluyor, 1.32 oluyormuş.
Abi ikisiyle giriliyormuş ama. İyi.
Ben bir açmayı deneyeyim.
Bir şey yok arkadaşlar. Girebiliyoruz yani. Bu arada size söz verdiğim gibi yaptım.
Türkiye gibi.
Evet. Söz verdiğim skin'i yaptım bu arada arkadaşlar. İyi ki inşallah beğenirsiniz.
Bence güzelmiş ha. Girilebiliyor ama hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Ama artık kasmıyor. Ben de kasmıyor çünkü bakın hiç adamlar durmuyor böyle. Bence indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen bir Skywars'a gelelim bakalım bir şeyler değişmiş mi? Çünkü biliyorsunuz update ediyorlar ara sıra. O çok kötü oluyor. Mesela bir Creeper boyu biliyorsunuz. Bir arkadaşımız geldi bize. Türkmüş o. Biz ondan kaçtık şöyle şurada böyle yapıyordu. Biz de anlamadık o dil tabii Creeper boy. Ama bizim sanırım Türk oldu. Türktü. Orada ona oh my god. Ve arkadaşlar yeni versiyon çok iyi arkadaşlar. Hiç kasmalar artık arkadaşlar, yani kasma falan değişmiyor.
Oo. Güzel çıktı beyler.
Evet, güzel çıktı. Minecraft Update desem anlar mısınız? Anlamam yani.
Evet arkadaşlar, aslında ben de sizi çok beğendim. Bir linkin altına söylesem hangi takımlısınız?
Bana.
Hayır hayır siz. Link, yani şey linkin altına değil.
Armorum kötü.
Değil, linkin altına değil.
Armorum kötü. Yürü çekil.
Beyler yorumlara yazarsanız Fenerli misiniz, BJK misiniz, değil misiniz yazarsanız seviniriz.
Yo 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 bitch, get out the way. Arkadaşlar siz yazın. Siz yazın. Arkadaşlar siz yazın. Sorun olmaz. Çünkü o takımlar çok meraklı arkadaşlar.
Tamam yazmayın, yazmayın.
Aa, düşmüş mü?
Bana ne yazmazsanız zaten bana ne Allah'ım ya.
Ben yaz arkadaşlar. Ben takım tutmuyorum. Siz ben çünkü maçtan pek anlamıyorum arkadaşlar. Canım pek istemiyorum maçtan.
Ben Fenerliyim.
Sıkılıyorum.
Dünya yerinde yüzdeyim. Kanarya canımızdır. Bunu herkes bilsin.
Üf, üf, üf. Aa!
Kafa yedin değil mi?
Su mu? Türk müyüz oğlum?
Kafam yedin.
Evet düştüm. Sen bir Kanarya dedi, ödüm patladı.
Kanarya hediyesi, dünya yıldızımız, kalbimizin içi.
Bay bay arkadaşlar.